Herkese merhaba. Yeni nesil teknolojileri keşfedeceğimiz bir Tekno Hayat bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlere Almanya'dan, Berlin'den merhaba diyoruz. Buraya geldik çünkü burada dünyanın en önemli teknoloji fuarlarından biri düzenleniyor. İsmi I F A. Hatta Tekno Hayat izleyicileri bilirler. Geçen yıllarda da biz bu fuara katılmıştık ve son gelişmeleri sizlerle paylaşmıştık. İşte yine bu yıl biz bu fuara geldik. Bakalım acaba bu yıl bu fuarda neler olacak? Hep birlikte bunları takip edeceğiz. Şunu da söylemek istiyorum. Bu fuardan önce de teknoloji şirketleri etkinlikler düzenliyor. Ve bu etkinliklerde de aslında son inovasyonlarını kullanıcılarla, meraklılarla paylaşıyor. Ve biz de aslında bu etkinliklerden birine katılacağız şimdi. Bakalım hayatımızı kolaylaştıran ne gibi teknolojiler var, sizlerle birlikte keşfedeceğiz. Birazdan turumuz başlayacak ama küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tekno Hayat bölümlerini kaçırırsanız ya da yeniden izlemek isterseniz o zaman sizleri Tekno Hayat'ın YouTube kanalına davet ediyoruz. Hemen Berlin'deki turumuz başlasın. Şimdi sizlerle birlikte Berlin'deki ilk durağımıza geldik. Bir etkinliğe katılacağız. Bu etkinlik Dyson tarafından düzenleniyor ve bu etkinlikte yenilikçi ürünler bizlerle buluşacak ve hayatımızı acaba nasıl kolaylaştıracak sizlerle birlikte bunları keşfedeceğiz. Öncesinde bir toplantı var. Bu toplantıya katılacağız. Sonrasında bu ürünleri keşfedeceğiz ve bir de sürpriz röportajımız var. Öncelikli olarak hemen etkinliğe geçelim ve etkinlik başlasın. Sonrasında ürünleri sizlerle birlikte keşfedeceğiz.
Well, welcome everybody. Thank you for coming.
Şimdi lansman etkinliği bitti. Gerçekten hayatımızı kolaylaştıran pek çok farklı ürün tanıtıldı. Şimdi gelin isterseniz bu ürünleri yakından inceleyelim. Hemen ilk modelden başlayalım. Evdeki tüm zeminler için tek bir süpürge ihtiyacını karşılayan bir model geldi. Bu modelin ismi V on altı Piston Animal. Bu modelin en önemli özelliklerinden bir tanesi gücü ve aslında akıllılığı bir araya getirmesi olduğunu söyleyebilirim. Dyson'ın en yeni motor teknolojisi Hyperdymium bu modelde yer alıyor, kendisini gösteriyor. dokuz yüz watt ultra güçlü ve yüksek hızlı motoruyla çalışan V on altı tam üç yüz on beş hava wattlıkta sönmeyen bir emiş gücü sunuyor ve bu sayede de aslında en inatçı toz ve kirler için oldukça iddialı olduğunu söyleyebiliriz. En uzun saçlar bile özellikle patentli dolanma önleyici konik fırça çubukları sayesinde doğrudan çöp haznesine gönderiliyor. Fırçaya dolanma derdi kalmıyor. Bu gerçekten önemli bir özellik. Aynı zamanda geliştirilmiş All Floor Cons Sense temizleme başlığı ise oldukça akıllı çünkü Hemen her zemine göre kendi emiş gücünü ayarlamaya başlıyor ve fırça hızını akıllıca kendi kendine ayarlıyor. Süpürge denince tabii ki ilk akla gelen diğer bir problemlerden bir tanesi de haznenin çabuk dolması. V on altının Clean Compactor haznesiyle sıkıştırılmış tozu otuz gün boyunca depolayabiliyorsunuz. Ayrıca bu haznede kendi kendine temizleme özelliği de yer alıyor. Ama bu modelde en dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi de aslında Submarine iki sıfır başlığıyla da kullanılması. Yani bu başlıkla birlikte ıslak ve kuru temizlikte bir arada gerçekleştirilebiliyor. Kirleri yaymadan toplayan, lekeleri silen ve tüm zemini tertemiz yapan bu başlık sayesinde aslında ev temizliğinde de önemli bir devrim yarattığını sizlerle paylaşabilirim. Kuru ve ıslak temizlik modları arasında geçiş yapmak da mümkün. Bu yüzden de aslında V on altı biraz önce de söyledim, en başında da söylediğim gibi tek bir aslında süpürgeyle pek çok farklı alanda temizlik yapabilen bir model olarak karşımıza çıktı ve sizlerle paylaşmak istedik. Bugünün yıldız ürünlerinden bir diğeriyle devam edelim. Ev temizliği bazen yorucu olabiliyor. Tabii ki yeni nesil teknolojiler devam ediyor. Özellikle bu temizliği yaparken dar köşeler, alçak mobilyaların altı, buraları gerçekten temizlemesi zor. Bu soruna çözüm geldi. İsmi Pencil Vac. Yanında da görüyorsunuz. Aslında isminden de anlaşılacağı gibi gerçekten oldukça şaşırtıcı süpürge bir kalemden aslında esinlenilmiş olduğunu söyleyebiliriz veya şöyle düşünebiliriz. Eskiden silme süpürme böyle sopaları vardı. Ucunda da işte moplar vardı. İşte sanki o sopanın boyutlarında olan bir üründen bahsediyoruz. Ve bu süpürgenin içinde de motoru var, temizleme haznesi var, filtresi var, her şeyi var. Yani tek seferde aslında her şeyi çözmüşler, onu söyleyebilirim. Bu süpürgenin çapı sadece otuz sekiz milim. Yani neredeyse bir T L'lik madeni para kadar olduğunu söyleyebiliriz. Oldukça küçük bir burada yapıdan bahsediyoruz. Tabii ki motor teknolojisi burada çok fazla öne çıkıyor. Yeni nesil motor teknolojisi sayesinde güç üretebiliyor ve bu motor teknolojisinin ismi daha önceki modelde de söylemiştik. Hyperdymium. Bu motor dakikada yüz kırk bin devirle dönebiliyor. Peki bu küçücük süpürge yapısı ne kadar toz topluyor derseniz sıfır nokta sıfır sekiz litrelik haznesiyle tam beş kat daha fazla toz ve kir tutabiliyor. Nasıl mı? Yeni doğrusal toz ayırma sistemi sayesinde kirleri sıkıştırıyor, hazneye yerleştiriyor. Hazneyi boşaltmak da gerçekten kolay, aynı zamanda hijyenik olduğunu söyleyebilirim. Tek bir hareketle kapağı temizleyerek kirleri çöpe atmanıza imkan tanıyor. Aynı zamanda Pencil Vac'in temizlik başlığı da dikkatimizi çekti. Çünkü o da her köşeye ulaşması zor oluyor. Bu özel yapısı sayesinde her yere erişebiliyor. dört tane konik yumuşak fırçası var. Kendi kendine temizleme özelliğine sahip. Böylelikle saç ve iplikler fırçalara dolanmıyor. Temizlik bu sayede de aslında kesintiye uğramıyor. Gerçekten Günün yıldız ürünlerinden bir tanesi olduğunu söylemiştim. Bu arada bu ürün Türkiye'de Ocak ayında gelecekmiş. Yani üç beş ay sonra bu ürün Türkiye'de satışa çıkacak. Bunu da sizlerle paylaşayım. Enteresan ürünmüş. Sizlerle paylaştık. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi biraz da ıslak ve kuru temizleyicilerden bahsedelim. Yeni bir model daha var bu arada. Bu modelin ismi Clean and Wash Hygiene modeli. Bu modelin en önemli farklarından bir tanesi bütün aslında temizleme işini, yani ıslak temizleme işini başlıkta çözüyor. Yani gövdede hiç kirli su bulunmuyor. Bu da aslında e, gerçekten izole olarak çalışmasını sağlıyor. Kirli su ve kirler temizleyici başlığının içinde izole ediliyor. Böylelikle kir borularda veya makinenin içinde birikmiyor. Bu da tabii ki şu anlama geliyor. Kötü koku ve bakteri oluşumu engelleniyor. En önemlisi zeminle her zaman sadece ve sadece temiz suyun temas etmesi. Ultra emici mikrofiber silindir önceki modellere göre yüzde otuz daha yoğun kullanılmış. Bu sayede tek tipte çok daha fazla kiri toplayabiliyor. Sadece üç nokta yedi kilogramlık bir hafif gövdesi bulunuyor. İşte bu sayede de aslında mobilyaların altına ve kenarlarına kolayca ulaşabiliyorsunuz. Şöyle de göstereyim size. Devam ediyoruz. Daha yenilikler var. Robot süpürgeler artık evimizin bir vazgeçilmez parçası haline geldi. Bu süpürgeler gerçekten artık yapay zeka ile her geçen günde güçleniyor. Şimdi yanımda Dyson Spot and Scrub A I modeli var. Gerçekten akıllı bir robot. Halılardaki veya sert zeminlerdeki lekeleri tespit edebiliyor, anlıyor ve sadece süpürmekle kalmayıp o leke tamamen çıkana kadar üzerine defalarca gidiyor. O lekenin üzerinden defalarca geçiyor. Bu leke algılama sistemi lekenin tamamen temizlendiğini doğrulamak için öncesi ve sonrası analizleri yapıyor. Bu kadar mı? Tabii ki değil. Yapay zeka destekli kamerası ve akıllı navigasyon özelliği sayesinde kablolar, çoraplar gibi yaklaşık iki yüz farklı nesneyi tanıyabiliyor. Böylece onlara takılmadan etrafını temizleyerek yoluna devam edebiliyor. Hem ıslak hem de kuru temizlik yapabilen robotun kendi kendini temizleyen ıslak silindiri ve tozu boşaltmak için siklonik yuvası bulunuyor. Yani bu robot sizin yerinize hem süpürüyor hem siliyor hem de kendini hijyenik olarak temizliyor. Uygulama üzerinden de robotun temizlik haritasını anlık olarak takip edebiliyorsunuz ve dilediğiniz bir alanı temizlemesini isteyebiliyorsunuz. Yapay zeka evlerde görev başında, robotlar evlerde görev başında. Tabii ki hava temizleyicilerde de yenilikler var. Özellikle sessizlik konusunda devamlı çalışan bir hava temizleme cihazı özellikle tam güçte çalışıyorsa gerçekten biraz kafa şişirebiliyor. İşte geliştirilen yeni teknolojilerle gürültü sorunu ortadan kaldırılıyor. Hangi üründen bahsediyorum? Dyson H-Jet adındaki kompakt hava temizleme cihazından bahsediyorum. Tam güçte sadece kırk dört desibelde çalışıyor. Hatta uyku moduna alırsanız bu ses seviyesi yirmi dört desibele kadar düşüyor. Yani neredeyse duyulmayacak kadar sessiz olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki performansı nasıl? Boyutu üçte bir oranında küçültülmüş olmasına rağmen en büyük hava temizleyicilerinin bile yüzde sekseni kadar hava temizleme kapasitesine sahip. Tasarımda bu arada görüyorsunuz zaten değişmiş durumda. H-Jet'in püskürtücü başlığı Air Multiplier teknolojisini daha da sessiz hale getiriyor.
Ve havadaki sıfır nokta üç mikron kadar küçük olan partikülleri bile yakalayabiliyor. Yani sessizleşiyor hava temizleyicilerde. Dyson tabii ki bir teknoloji şirketi, bir inovasyon şirketi ama kozmetik işine de girdiğini söyleyebiliriz. İlk kozmetik ürünlerini burada kullanıcılarla buluşturdu. Aslında bu ürünlerin en önemli özelliği kendi tarımcılık faaliyetleri var. Farming e, faaliyetleri var ve bu farming faaliyetleri sonucunda elde edilen ürünlerden geliştirilen kozmetik ürünler, saç bakım ürünleri, aynı zamanda saçın aslında koruma ürünleri olarak da söyleyebiliriz, şekillendirme ürünleri olarak da söyleyebiliriz. Şunu yapıyor aslında, iki farklı burada ürün grubu var. Bir tanesi ayçiçek özlü, bu tamamen e, biraz önce söylediğim tarımcılık faaliyetlerinden geliştirilen ürünler sayesinde yapılıyor. Ve burada başka bir ürün grubu daha var. Bu da Kitosan adında e, istiridye mantarından yapılan bir e, teknolojik formülden bahsediyoruz. Peki ne işe yarıyor? Saç tellerini birbirine yapıştırmadan ayrı ayrı üzerini kaplayarak aslında hem daha uzun süre o şekilde kalmasını sağlıyor hem de koruma sağlıyor. Gördüğünüz gibi artık teknoloji şirketleri de kozmetikte yer almaya başladı ve ilk örneğini görmeye başladık burada. Bu lansmanda tanıtılan ürünlerin daha fazlası da var. Çok yakında elimize ulaştıkça Türkiye'de deneyimlemeye devam edeceğiz. Ama şimdi gelin size en başta bir sürpriz röportaj olduğunu söylemiştim. Hemen gidelim röportajımızı yapalım. Kimle yapacağız biliyor musunuz? Dyson'ın kurucusu Sir James Dyson'dan. Hemen kendisinin yanına gidiyoruz. Merhaba Sir James Dyson, programımıza hoş geldiniz.
Berlin'deki mağazamıza geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Thank you for coming to our store in Berlin.
Bugün burada birçok farklı yeni ürün tanıttınız. Sanıyorum sizin en büyük etkinliklerinizden biri oldu.
Evet.
My first question is that Şöyle başlayalım. yüz yıl önce icat edilen saç kurutma makinesini veya elektrikli süpürgeyi tamamen değiştirdiniz. Hem tasarım hem de kullanılan teknolojiler açısından. Bu inovatif yaklaşımı nasıl yakalıyorsunuz?
Well, that's interesting 'cause, um, I've had
Benim hayalim bir süpürge gibi çok hafif ve çok basit bir elektrikli süpürge yapmaktı. Ama bunun çalışması için yeni bir teknoloji geliştirmemiz gerekiyordu. Yani kocaman bir motor kullanmak yerine aynı güce sahip ama bir çubuğun içine sığabilecek küçüklükte bir motor geliştirdik. Böylece hem hafif hem de güçlü bir süpürge hayalimiz gerçekleşti. Ayrıca çok ilginç bir temizleme başlığı da ekledik. Karşıt yönde dönen fırça çubukları var. Saçlar konik yüzeyden kayarak emiliyor. Yani aslında çok basit gibi görünen bir üründü ama elektrikli süpürgelerde bir dönüm noktası oldu. Çünkü büyük, ağır gövdeleri, hortumları ve tüm karmaşık parçaları ortadan kaldırdı. O zaman hayalimiz buydu, bugün de aynı hayale sahibiz. Daha hafif, daha kolay kullanılan, pille çalışan ürünler.
Bizden önce tüm süpürgeler kabloluydu. Prize takmanız, kabloyu sürekli çekiştirmeniz, sarmanız ve açmanız gerekiyordu. Biz üründeki bütün bu sinir bozucu şeyleri ortadan kaldırmak istedik ve bu da yeni teknolojiyi beraberinde getirdi. Aynı şey saç kurutma makinesinde de geçerli. İşte bu, herkesin kullandığı klasik ısıtıcı. Buysa bizim geliştirdiğimiz. Böyle yapınca ürünü kökten değiştirebiliyor, daha hafif, daha esnek ve daha az kaynak tüketen hale getirebiliyorsunuz. Yani mesele bir ürünün ne olabileceğini hayal etmek ve o hayali çalışır hale getirecek teknolojiyi geliştirmek. Bizim yaptığımız şey bu.
Siz yeni bir ürün piyasaya sürdüğünüzde sektördeki rekabetin arttığını ve benzer tasarımların ortaya çıktığını görüyoruz. Pazardaki bu trendi görünce neler düşünüyorsunuz?
Well, um, of course we don't like it.
Elbette hoşumuza gitmiyor. Ben okuldayken birinin ödevini kopyalarsanız okuldan atılıyordunuz. Şirketler de böyle olmalı. Çoğu insan kopyalamanın rekabet yarattığını, bunun tüketici için iyi olduğunu söylüyor. Ben tam tersini düşünüyorum. Çünkü şirketler sadece kopyalıyorsa, bir ürünü geliştirmek ve piyasaya sunmak için bizim katlandığımız masrafları üstlenmiyorlar. Bu yüzden ürünleri çok daha ucuza yapabiliyorlar. Ayrıca tüketiciye de gerçek bir seçenek sunmuyorlar. Kendi teknolojilerini geliştirmeleri, yani bizim yaptığımızla kendi yaptıkları arasında bir fark yaratmaları gerekiyor. Kopyalamak intihaldir. Başkasının emeğinden beslenmektir. Bir tür sömürüdür ve bence tüketiciye hiçbir faydası yok.
<laughs>
Sürdürülebilirlik sizin için önemli bir kavram. Mesela Dyson Farming'i bu kapsamda düşünebiliriz. Bu proje istediğiniz noktaya geldi mi? Gelecekteki hedefleriniz neler?
The, the, um, farming is not
Çiftçilik, bu sevgiyle yapılan bir iş. Çiftçilikten para kazanılmaz. Buna hobi demek de doğru olmaz. Ben hep yapmak istemiştim çünkü çiftliklerde büyüdüm. Kendi çiftliğimiz yoktu ama başkalarının çiftliklerinde çalıştım. Bu yüzden hep aklımdaydı. Ama para için yapmadım. Zaten bundan asla kazanç sağlamayacağım. Bunu gıda üretmenin çok önemli olduğunu düşündüğüm için yapıyorum. Çiftliğe teknoloji getirmek, verimi artırmak, sürdürülebilir hale getirmek. Bunların çok önemli olduğuna inanıyorum. Mesela Britanya'da yıl boyunca çilek yetiştiriyoruz. Normalde burada neredeyse hiç güneş görmeyiz. Ama yirmi hektarlık çam seramızda bunu yapabiliyoruz. Enerji bedava çünkü bir anaerobik sindiricimiz var. Bu sistem seraları ısıtıyor ve elektrik üretiyor. Biz de o elektriği serada kullanıyoruz. İşte çiftçiliğe bu şekilde teknoloji getirmek beni büyülüyor. Ama bu ticari bir iş değil. Para kazanma amacı yok. Mesela artık saç bakım ürünlerimiz için içerikleri de kendimiz yetiştiriyoruz. Örneğin çok önemli bir omega yağı elde etmek için ayçiçeği yetiştiriyoruz ve bunun devamı da gelecek.
Sir James Dyson, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Well, Thank you very much for coming along to Berlin.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Thank you.
Her geçen gün daha fazla mobil yaşamak istiyoruz ve bu konuda da yeni nesil teknolojiler sayesinde farklı farklı ürün grupları hayatımıza giriyor ve son dönemlerde aslında öne çıkan ürün gruplarından bir tanesi projeksiyon cihazları. Artık bataryalar geldi, Wi-Fi ağları geldi, ondan sonra daha yüksek çözünürlükler geldi. Dolayısıyla projeksiyon cihazları da aslında bizim bu içerik tüketim alışkanlıklarımızla farklı alanları da çekmeye başladı. Tabii ki televizyonların yeri ayrı, televizyonların farklı bir teknolojisi var. Orada başka bir keyif alıyoruz ama gerçekten de bu mobil yaşam tutkusu bizi projeksiyon cihazlarına da itmiyor değil. Ve bunun da güzel bir örneği var karşımda. Yeni nesil teknolojilerle donatılmış bir cihaz. XGIMI markasının Elfin Flip adındaki bir modeli. Şu anda hiç projeksiyona benzemiyor değil mi? Oldukça küçük çünkü. Çantanıza atıp taşıyabileceğiniz bir cihazdan bahsediyoruz. Bakın şöyle oluyor. Hemen şuradan bastırıyorsunuz. Göstereyim size de hatta açılışını. Hop şöyle açıldı. Ve ne oldu? Masanın üstüne şöyle koydunuz. İşte bu kadar basit. Kendi ayakları üzerinde duran bir projeksiyon cihazı. Dediniz ki ben bunu yazlığa götüreceğim. Hop yine geldiniz, katladınız. Çantanıza attınız ve yazlığa götürebilirsiniz. İsterseniz yazlığınızın bahçesinde güzel bir perde koyarsınız. Eşinizi, dostunuzu alırsınız. İsterseniz sinema keyfi yaparsınız. İsterseniz maç keyfi yaparsınız. E tabi böyle taşıma kolaylıkları var. Ama biz biraz da teknolojisine değinmemiz lazım. Çünkü teknolojik anlamda da öne çıkan özellikleri var. Öncelikli olarak bu model bin seksen p çözünürlüğe sahip. Yani Full H D'den bahsediyoruz. Peki kaç inçe kadar size bir ekran sunabiliyor? yüz elli inçe kadar. Şöyle bir düşünün, yani yüz elli inçlik televizyon ne kadar olabileceğini düşünün. Evinizdeki elli beş altmış beş inç televizyonları düşünün. İşte bu model tam tamına yüz elli inçlik bir görüntü size sağlayabiliyor ki gerçekten bu da özellikle açık alanlarda birden fazla kişiyle film keyfi yapabileceğiniz, maç keyfi yapabileceğinizi çok fazla gösteriyor. Tabii projeksiyon cihazlarında bence konuşulması gereken diğer bir değer de bence bu da çok önemli. O da lümen ve bu modelin de lümenine baktığımız zaman dört yüz I S O gibi bir değer çıkıyor. Ve bu dört yüz I S O da aslında evet çok aydınlık ortamlarda belki istediğiniz performansı vermeyebilir ama karanlık ya da loş ışıklı ortamlarda gayet güzel bir şekilde içeriği izlemenizi, maçları izlemenizi sağlayabilir.
Şimdi şuna da değinmemiz lazım. Benim de çok hoşuma giden bir özelliği var. Hatta beni de şaşırttı. Üzerinde dahili olarak on gigabaytlık bir hafızası var. Yani bin seksen p'lik bir çözünürlüğe sahip olduğunu söylemiştik. Ve bin seksen p'lik filmler aslında çok fazla yerde kaplamayacağı için belki onlarca filmi içine dahil olarak yükleyebilirsiniz. Bir cihaza bağlamadan da bunu e, izleyebilirsiniz. Ve şunu da tabii söylemekte fayda var. Sesi ne yapacağız değil mi? Yani evet biz bunu aldık kurduk ama hoparlör mü yanımızda taşıyacağız? Hayır, taşımayacaksınız. Bu da beni çok şaşırttı. Üzerinde iki tane üç wattlık Dolby Atmos destekli hoparlör var ve gerçekten ses kalitesi de hiç fena değil. Yani sizi açık alanlarda idare edebilecek bir ses kalitesi sunduğunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Peki mobil yaşamdan bahsettik. O zaman şu soru yine akıllara geliyor. İçinde bir bataryası var mı? Yani ben bunu bir güç kaynağına bağlamadan acaba çalıştırabiliyor muyum? Hayır, çalıştıramıyorsunuz. Çünkü içinde bir bataryası yok. E, güç kaynağı istiyor. Ama tabii ki bunun da olumlu bir yanı var. O da hafiflik. Oldukça hafif, yaklaşık bir nokta bir kilogramlık bir ağırlığı var. Bu da bize aslında çantada taşırken oldukça bir taşıma kolaylığı sunduğunu e, bize gösteriyor. Bu arada akıllı özellikleri de var. Ben biraz da onlara değinmek istiyorum. Hemen ben şimdi bunu güç kaynağına bağlayayım. Hep birlikte bu özelliklere de bakalım. Çünkü bu tip cihazlarda en önemli konulardan bir tanesi yamuk duvar geldiği zaman ne olacak? Aynı zamanda veya bir yansıttığımız yerde obje varsa ne olacak? Veya en büyük dertlerden bir tanesi de netleme tabii ki. İşte aslında arkasındaki akıllı e, algoritmalar bu işi çözüyor. Çünkü siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Cihazı açıyorsunuz. Açılır açılmaz hemen gidiyor kendisini netliyor. Eğer bir nesne varsa o nesneden kaçınıyor. Ama en önemli şeylerden bir tanesi de eğer duvarda bir yamukluk varsa, perdede bir yamukluk varsa yine ona göre kendisini ayarlıyor. Yani siz dümdüz olarak görüyorsunuz. Hiç bunlarla uğraşmıyorsunuz. Şimdi isterseniz gelin hemen e, gücümüzü verelim. Cihazı çalıştıralım. Hemen size göstermek istiyorum. Bu arada şöyle bir kumandası var. Tabii ki e, şu anda burası stüdyo ortamı. Dolayısıyla biraz aydınlık bir ortam. Biraz burayı loş hale getirmemiz lazım. Hemen biz hazırlıklarımızı yapalım ve sizlerle birlikte bakalım nasıl bir deneyim sunuyor, hep birlikte görelim. Işıkları hemen biraz kıstık. Güç bağlantısını yaptım. Şu anda aslında cihaz hemen çalışmaya hazır. Kumandasından da çalıştırabiliyorsunuz. Hemen açma tuşuna basalım. Hemen şurada ufak bir ışık var. O yandı. Şimdi evet, görüntü geldi. Gördüğünüz gibi şu anda Kendi kendine bir netleme yapıyor. Alanı anladı. Şu anda bu mesafeye göre en iyi alabileceğimiz boyutu bize sağladı ve açıldı. Bu kadar basit ve artık her şey hazır. Hemen istediğiniz bir video platformuna girip hemen buradan e, içeriklerinizi izlemeye başlayabiliyorsunuz. Şunu da söyleyeyim, tabii ki oyun için de uygun. Yani e, buna bir oyun konsolu bağlayıp, çünkü arkasında H D M I girişi var. H D M I girişi sayesinde oyun da oynanabilir. E, menüsünü de ben size göstereyim. A-, oldukça basit aslında. Herkesin aşina olduğu bir arayüze sahip. Wi-Fi'ye bağladıktan sonra içeriklerinizi izlemeye başlayabilirsiniz. Ben de şimdi hemen Wi-Fi'ye bağlayacağım. Ve ne izleyeceğim biliyor musunuz? Tabii ki Tekno Hayat. Aynı sizin gibi. Gördüğünüz gibi kurulumu kolay, kullanması kolay, aynı zamanda taşıması kolay bir projeksiyon cihazını sizler için deneyimledik. Ee, bu tip yeni nesil teknolojiler tabii ki bizim her zaman ilgimizin alanında, yeni nesil bu alanda ürünler geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Berlin'den başladığımız ve yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir bölümün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi sosyal medya üzerinden mutlaka bekliyoruz. Aynı zamanda Tekno Hayat bölümlerini kaçırırsanız ya da yeniden izlemek isterseniz o zaman sizleri Tekno Hayat'ın YouTube kanalına mutlaka davet ediyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.